Geç bakalım.
Direkt dış hatlardan çıkıyor muyuz?
Bilmiyorum, ben
Ben de bir kez kullandım, iç hatlara gittim ben bunu.
daha yani gelen yolcu transfer diyor daha. Bagaj olma bile gidemedik. Bayağı bir yolumuz var.
Yani şu an İstanbul Havalimanı'ndayız. Yani büyük bir alan var. Kapımızın açılmasını bekliyoruz. Daha doğrusu 10.40'da herhalde açılıyormuş. Onu bekliyoruz. Yani daha kapı numaramızı öğrenmedik. Biraz erken geldi tabii. Çok fazla marka var. Türk markaları da çok. Yabancı markalar da çok. Duty free fena değil ama daha çok alkol, sigara ağırlıklı. Yani farklı çok fazla bir şey yok. Onun dışında yani fena değil. Benim beklediğimden daha az çikolata çeşidi var. Are you tourist?
Hayır.
Are you cola?
Hayır.
Neden?
Viski kola.
Viski cola. Sek değilsin yani.
Hayır. Dediğin gibiymiş, o tarafa gideceğiz.
Tamam. Yani
Kalabalık artmaya başladı yani.
tabii. Ama şöyle bir şey var şu an. İnsanın yüzünü falan kapatmamız gerekir ya. Çok acayip bir şey olacak. YouTube'da falan paylaşırsam.
Ya hayır.
Ama gerçekten AVM gibi bu arada. Net bir şekilde yani.
Kesin en iyi AVM'den daha iyi bence hatta AVM olarak.
MR Square gibi. Ne Arap AVM'si gibi değil mi?
Araba AVM'si görmedim ben hayatımda.
MR Square işte İstanbul'da var.
İstanbul'da görmedim hayatımda.
Ya şuraya bir inceleyelim. İlginç şeyler var. İtalyan yiyecekleri.
Yani mesela buradaki fiyatları falan da göstermiş olalım yani.
TL olarak da yazmışlar. Direkt TL olarak yazmışlar.
TL olarak yazmışlar.
Her şey euro ile şu an o yüzden.
Evet.
Lazanya var. Dev kruvasan sanmışlar.
Ya bence bunlar şu an hani buradan alıp çıkartıp evet, devasa kruvasan.
Yani öyle gidip böyle orada böyle sallanmaktan
Yani bence fena değil bu arada ya. Sence?
Ne?
Fiyatlar fena değil yani.
Evet, fiyat kabul edilebilir fiyat.
Korkunç bir rakam yok yani. Şu an artık her yerde o fiyatları verdiğimiz için.
Evet.
Şu an 20 Mayıs'tayız. 20 Mayıs 2023 tarihinde herhangi bir yerde bir tatlıya, bir poğaçaya veya bir hamur işine eğer restoransa yani şey değilse, bakkal gibi hani böyle mahalle arasında bir yer değilse 100 TL'nin üzerinde veriyorsun. 100 plus veriyorsun. O yüzden deminki gördüğümüz fiyatlar günümüz tarihinde normal. Belki bundan 10 yıl sonra izlediğimizde bu videoyu bambaşka şeyler düşünebiliriz, değil mi?
Ne kadar pahalıymış deriz umarım.
Ya da ne kadar ucuzmuş diyebiliriz belki de yani.
Onu demeyelim, onu demeyelim yani.
<laughs> Yani ne kadar ucuzmuş demek istemem, evet yani. Çünkü bu kadar da değil, değil mi? Ama mesela Starbucks'ta yediğimiz o iki sandviç yemesek 200 lira şu an kârdaymışız, değil mi?
Evet, maalesef.
Yani çünkü uçaktaki kötü değil sandviç, gayet iyi bir sandviçti.
Evet, ben hiçbir şey yiyemedim şimdi. Hiç Türk Hava Yolları'nın olduğunu unutmuşum. Aa bak Shake Shack var, ilginç.
Benim aklıma geldi ama sen çok emin olduğun için ve dün arabada her şeyini bana bırak dediğin için böyle konularda ben artık sana bıraktım, konuşmadım.
Aa, düşünmedim direkt.
<laughs>
Bak Shake Shack var, Amerikanların ünlü burger joint'i. Oraya bir bakalım merak ettim.
Shake Snake.
Shake Shack.
İstanbul'da var galiba ya.
İstanbul'da var.
Ha yani direkt mağazalarda şey olarak da var yani havaalanı değil.
Olabilir belki.
Evet. Şu an kendimi böyle şey gibi hissediyorum ya. Fuara gelmiş gibi hissediyorum.
Bu arada onun değil mi?
Ürün fuarı. Hani yiyecek, kıyafet.
Evet.
Lego'nun direkt mağazası var.
Evet, ona gidiyor. Zaten direkt oraya gideceğim buradan.
Burada da Türk İş lira yani bence mantıklı.
Görünüyor gerçi. Hem kaliteli hem inanılmaz pahalı değiller.
Ne?
Hem kaliteli görünüyorlar hem de inanılmaz pahalı değiller.
Evet. Bence de. Evet, hadi bakalım. Lego.
Bir haftalık
Merhaba.
büyük İtalya turu aldınız. Girmedik delik, çıkmadık. Mağaza <laughs> bırakmayacağız.
Tatile geldiğinizi zannediyorsunuz. Oysa ki askerliğe geldiniz, farkında değilsiniz. Her sabah kalkış saatleri, kahvaltı saatleri, otelden ayrılış saatleri, şehir turları sonrası buluşma saatleri, otele giriş çıkış saatleri hepsi İtalya saatine göre verilecektir.
Dinliyorum. Konuşmak istemiyorum şu an.
O yüzden saatlere uyarsak herkes için hem uyumlu olur. Bu bir hafta boyunca gezeceğimiz, gideceğimiz yeni yerlere daha fazla vakit ayırırsınız. İşte siz hayran hayran o kiliselerin, meydanların, katedrallerin, sarayların fotoğrafını çekerken yan kesicilerin de en sevdiği anlardır bunlar. O yüzden o yan kesicilere, kapkaççılara, cüzdancılara dikkat etmekte fayda var. Yani İtalya'da biz her gelen mutlaka grubumuza, konumuza bu tür olaylardan bahsederiz. Amaç korkutmak falan da değildir tabii ki. Sadece önlemlerinizi alın. Çünkü ben şimdi Türkiye'de İtalyanlarla da çalışıyorum. Doğa Tabiatları Müzesi var sağ taraftaki büyük yeşil alan içinde. Villa Venezia ismi. Dediğim gibi bu bölge 1800'lü yıllarda o dönemin aristokratlarının yaşadığı evler.
Güzel.
Şu anda çoğu iş yeri oldu zaten. Baktığımızda ev olarak kullanılmıyor. Ofis, iş yeri, otel olarak kullanılan binalar var.
Ben bunu metroda kullanmak isterim ya.
Saatimiz 16.49.
Kullanır mıyız?
Yani 16.50 desek 17'de gelsek oraya.
Panini Cristo.
Saat 18'de buradan hareket edeceğiz.
İtalya Tomati Boccheri.
Yani otobüsten indiğimiz yerde 18'de otobüsümüz hareket edecek. Aklınıza bulunsun. Ama indikten sonra dağılmayın ki ben size hani Duomo'nun meydanına götüreyim. Scala'yı göstereceğim. Scala'dan alışveriş merkezinin içinden geçeceğiz. Ama buluşma yerimiz otobüsten indiğimiz yer olacak. Tamam, saat 18'de.
Saatlerimizi ayarlayalım ki birimiz de doğru bir şey yapsın. Benim saatlerimi ayarlayamadım.
İtalya saatiyle.
Şunu saat ayarlayayım bari.
Bir saat sonra. Karıştırmayalım saatleri.
Marco Rossi. Bak şu kızın eteği çok güzel. Şey, tam mağazadaki model, manken.
Gel gel bak sen seversin.
Rizzoli. Aa bilmiyorum. Hatırlamıyorum ki yani. Değildir o herhalde ya. O biraz daha şey, niş bir yer. Biraz franchise. Ha, öyle görünüyor.
Biz tur rehberini kaybettik. Nerede ki acaba?
Yok yok, ben görüyorum. Seni sesi görüyorum.
Bir çikolata yiyelim mi? Bir tanecik.
Bugün tatlılar bol.
Ne?
Bugün tatlılar bol.
Evet.
Neredeyiz?
Duomo'dayız. Ne katedraliydi bu?
Duomo Katedrali ve Duomo Meydanı.
Güzel yani kolay.
Piazza del Duomo.
Kolay. Yani mesela bak şurada
Cumhuriyet Meydanı ama mesela Cumhuriyet nerede? Hani gösterin. Cumhuriyet Meydanı dediğim Cumhuriyet'te olması gerekmez.
gösteremeyiz. Tamam şimdi 1923 yılında gitti. İlan edildi sonra bitti. Cafe, Wine, Restaurant and Pizza.
Direkt katedralin önündeki mi? Biraz yürümeyelim. İkinci hoşuna giden gözünü kestirdiğin yere nerede? Direkt kahvemizi içebiliriz. Eğer
Kahveci hiç görmedim ben bu arada. Coffee diye bir şey görmedim.
kafe işte, kafe, bir restoran falan.
Ama o coffee kafe değil yani.
Kafe var orada canım. Nasıl? Kafe yazanı. Oyun anlamadım.
Direkt kahveci kahveci bir yerden. Yani neyse öyle bir yer bulana kadar biz şey cortlayacağız yani.
Öyle bir yer aramaya gerek yok. Her yerde kafe, kahve var. Ben her yerden kahvesi.
Tamam.
Olay o zaten. Sen gidiyorsun Bozkır'a oturuyorsun. Aa ne güzel kafe diye ama
Ve yani kaç şey.
ha, evet.
Ve İtalyan kahvesi diye satıyor. İtalyan şeyleri diye satıyor değil mi? Ya kötü değil şimdi güzel ama fiyatlar işte yani.
Ay güzel de demek istediğim şey yani gidiyorsun Bozkır'a oturuyorsun. Başka bir seçeneğin yok.
Evet.
Ama burada herhangi bir Marco amcanın kafesinden bir tane kahve al.
Bir dakika.
Tokamı çıkartıp saçımı toplamak ve ona göre takmak istiyorum şeyimi.
Bak kapatamam.
Kapatacağım bir dakika. Heyecan yapma şampiyon. Oldu mu?
Şampiyon Milan.
He? Oldu mu?
Evet, oldu, güzel duruyor. Katedrali tavaf edelim bari. Al bakalım. Instagram'ını da kapatabilirsin. Ben biraz fotoğraf çekeceğim.
Tamam. Maçım varmış bu akşam.
Bilmiyorum ki. Bence alakası yok.
Ama elinde şey vardı, penis vardı. Silikon penis vardı. Erik'te sen etiket geziyorsun şu an.
O zaman...
Turkish man diye geziyorsun.
Neden? Neden?
Etiket Erik'ti direkt.
Ben Erikliyim ya. Coğrafi işaretçisi mi geldi?
Coğrafi işaretçisi falan değil o ya. <laughs> Gerçekten yani.
Nasıl yani?
Bir insan kendini böyle kandırabilir anca. Böyle videoları hiç gördün mü? Yani video mesela atıyorum 3 saatlik bir video sadece böyle yürüyen insanları çekiyor.
Çekme abi.
Hayır, sadece yürüyen insanları çekiyor.
Aha. Gördüm.
Bomboş. Hiç müzik yok, hiçbir şey yok. Sadece sokak sesi.
Bilemeyeceğiz herhalde.
Starbucks'a yürüyelim. <laughs> Yok, oraya da gidersek yetişemeyiz ya. Evet.
Romeo'nun evini gördük.
Yani çok bir şey anlamadım ama yanındaki restorana biraz baktık. Fena görünmüyor. Bence Juliet'in evi daha güzel. Hadi bakalım. Ben
Bakalım. Garibaldi'den bahsediyor.
Ay çok güzel. Galiba onunla ilgili araştırma yapalım.
İstesen fotoğraf çeker bir
Şurada bir sanat standı bir şeyler gördüm. Gel.
Tamam, sıcak.
Tiyatro herhalde. Danza.
Var ya geçeyim.
Şubat da net bir şekilde Şubat bence bu arada.
Olabilir, emin değilim. Tarih de olabilir o direkt. Tek başına.
Aha. Burada Romeo ve Juliet oynanıyor muhtemelen. My heart is yours.
Ben de burayı daha çok sevdim bu arada ya. Buraya net bir şekilde kalmalık girmiyordu. Sadece buraya.
Evet. Floransa buraya yakın var mesela. Floransa ben o yüzden seviyorum yani. Daha sakin bir yer. Şey, tabii kalabalık, buradan daha kalabalık ama yine de sakin. Buranın da fiyatları pahalı. Burası daha ucuz. Pizza ha bak bak gel. Fiyatları konusunda konuşuyorduk ya.
Oo.
Bak şimdi Margarita 7,5 euro. Tamam, benim düşündüğümden daha da ucuz oluyormuş.
The classic ones.
10 euro 11 euro falan. Domates sossuz pizza bak bunu unuttuk listemize eklemeyi.
Evet.
Beşamel sosa benzeyen bir sos yapıyorlar ya.
Beyaz sos diye geçiyor Türkiye'de.
Beyaz sos. Yes.
Biz gurme lezzetler keşfetmeye çıkmışçasına lezzetler keşfediyoruz. Bu videoları da çekiyoruz.
Kaybolduk yani.
Bu videoları da çekiyoruz ama yani bir kurgu yapmıyoruz. Ben bunları bir öğrenip yapayım ya. Çok güzel videolar çıkar.
Ya şimdi benim vaktim yok. Ben bölümden çıkıyorum eve geliyorum. Spora gidiyorum zaten.
Benim var, evet. Yok, benim var. Ve buna gerçekten böyle bir yıl gerçekten en azından bizim...
Hayır canım, ayırmak lazım.
Nereden gidiyoruz? Sağ mı sol mu? Oğlum sen burayı çok seversin ya. Oha, bu gerçek buz boyutunda. <laughs> Sağa mı gittik, sola mı gittiler?
Şuradan gittiler ama benim buradan bir şey almam lazım. İçeride gördüm almak istediğim şeyi direkt.
Söylesen.
Söylememe gerek yok. Ben 3'te alırım.
Ya da hayır, burada kalmayacak mıyız zaten?
Hayır burada kalmayacağız. Bunlar Venedik'e gideceğiz daha 2 saat yolumuz var. Oradan bir şeyler almam lazım ya.
Legami. Legal olan şeyler.
Ben burası da
O vintage bollar burada var işte yanar.
Juliet.
Şeye söylesene, benim buradan bir şeker alsam söylerim mi? Ben mi söyleyeyim?
Evet gerek yok gerek yok. Vakit olacak.